Merhaba, hoş geldiniz. Bugün nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün sizlerle beraber mobil bir uygulamayı inceleyeceğiz arkadaşlar. Yapay zeka destekli fotoğraf düzenleme programı Facetune. Gayet başarılı bir program. Hazırsak videoya geçiyorum. Facetune programında yapay zeka selfie diye bir özellik var. Bununla beraber arkadaşlar kendi yüzünüzün net göründüğü fotoğrafı içeriye alıyorsunuz. Burada bir sürü kategori var. Bu kategorilere göre size farklı sonuçlar verecektir. Mesela şöyle şu üst taraftan sağa doğru kayalım. bir, iki, üç. Rustik yapalım. Temel hatlarıyla bana benziyor. Bakıyoruz, elleri de halletmiş gibi. Tamam diyelim. Yapay zeka selfie diyelim tekrardan. Cyberpunk'tan Data Heaven olarak filtremizi uyguluyoruz. Instagram'da filtre uygulamakla birebir hemen hemen. Çok kolay halledebileceğiniz şeyler aslında. Bakıyoruz. Öncesi sonrası. Evet, elimizde yine bir şeyler tutuyoruz. Kaydet dediğimiz anda öncesi ve sonrasında oluşturabilirsiniz. Şöyle yarı yarıya geçiş şeklinde veriyor. Bu ve bunun gibi içerikler için videoyu beğenip paylaşmayı, kanalda abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.